Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hepinizle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda hiç kimse yok. Bugün bir iki tur atmayı düşünüyorum. Yani kupa kasacağım. İlk karakterimiz Buz olmaz. Şimdi arkadaşlar, burada şu karakterler de var. Kit seçelim hadi. Şunu da alalım. Şimdi üçlü hesaplaşma oynayalım. Hayır. Birazdan da şunu kasacağız zaten. Düello oynayalım hadi. Birinci girişim. Şimdi arkadaşlar, şimdi birinci girişim. Oyunu oynayalım bakalım. O kadar iyi oynamıyorum bu arada. 10.000 kupamdan da görmüşsünüzdür. Öbür YouTuber'lar gibi değilim ben. Rastgele birisi geldi bakalım. Leon'u alacağımı düşünüyorum. Çalda saklanıyorum. Tam bulana kadar. İyi kaçtı. Ultimin olmasını bekliyorum. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Oo, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Maçı yenilirse benden sorun arkadaşlar. Çok kötü oynuyorum. Frank'le yenileceğimizi düşünüyorum bu arada. O kadar hiç iyi oynayamıyorum. Şimdi arkadaşlar, Karamelek Colt biraz önce ışık meleği Colt çıktı ama Karamelek Edgar istiyordum da. Çıksaydı. Hayır. Ya. Ha, ben şuraya geçiyorum. Ben şuraya geçiyorum. Bunun ateş olduğu için ben hemen buluyorum. Hemen. Colt da alacağım düşünüyor muyum? Hayır. Bunu da söyleyeyim de. Bir canım var. Hayır.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Karakter değişelim hadi. Şuraya Edgar seçelim. Ya da dur. <laughs> Neyse. O kadar kupa kasmışım ki anlatamam Edgar. Edgar'la yeneceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Neyse. Bu arada telefondan çekiyorum videoyu. Alacağımı düşünüyorum. Şimdi Poco'nun üstüne atlarsam alırım. Çok kolay bir şekilde alırım hatta. Gel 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 gel. Aldım arkadaşlar. Şimdi ikinci 8 bitti. 8 bitti, hemen ultimi doldurayım ben. Şöyle şöyle yapa yapa ultimi doldururum zaten. Yürüyene kadar ben ultimi doldurmuşum. 10.000 canlı, gel kanka. Birazcık zor aldım. Sırada Colette'de de. Arkadaşlar gümüş olunca tabi hiper şarj ultiyle alacağım onu. Kanka gelsene bir yanıma, gelsene. Aldım arkadaşlar. Şimdi üçünü de aldım. Bakalım ne çıkıyor star hediyelerinden. Bir tane Karamelek Edgar gelirsin ya. Sihir yap, bir tane Karamelek Edgar. Patlat. Günlük hediyelerden bir gıdım bir şey gelmiyor arkadaşlar. Onu öğrenmiş olduk. Şimdi şunu alalım. Ruh toplayıcı. Ruh toplayıcıda ne yapsam ya? Ruh toplayıcı kolay bir şey olduğu için şey yapayım. Buzla alırım hepsini. Zaten kupada kaybetmiyoruz bunlarda. 5 tane aldıktan sonra o star hediyelerini de açacağım. Sonra 3 gün sonra da o şeytan melek star hediyelerini açacağım falan filan derken güzel şeyler çıkar inşallah. Şimdi bizim takım böyle. İyi, bizim takım iyi. Rozet atayım da. Rozet kullanmıyordum normalde. Rozet bulacaktım. Onu kullanacaktım da. Rozeti bulamadığım için. Gelsene bir. Öl. Birinci ruh gitti. Hayır hayır, ölme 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 ölme. Öldük. Öldüler öldüler öldür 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 öldüler. Bir de altı şu an. Bir şu an iyiyiz. Şu an iyiyiz. Bu Duty. Alırım kanka ruhunu. 2. İyiyim, iyiyim, iyiyim. İyiyim. Aldın ruhunu. Alırsın ruhu. Bir canla kurtuldu bu arada. Onu da söyleyeyim. Bir canım kalmıştı. Şimdi arkadaşlar.
Telif yemeyeyim diye şeyi kapattım. Bu arada onu da söyleyeyim. Hayır hayır, öldüm ya. Kendi öldürdü. Hayır, 5. Şunu alır mıyım ben? Aldım. Tam 4'te 5, hadi hadi alırsınız. 6'da 5. Yes. Yes I can't. Yes yes. Güzel maçtı bu arada. 4 tane yıldız oyuncu ben olmuşum. Üçünü Kenji'den aldım bu arada. Şimdi. Bazı devam edeyim mi etmeyeyim mi? Bence etmeyeyim. Ya da devam edelim ya. Bir şey olmaz. Şimdi oyunun yüklenmesini bekliyorum. Ay, adamlar iyi geldi. Bizimkiler de Spike falan filan. BB'den şu an ulti dolduracağım. Evet. Piper iyice git. Götürdü. O Piper mıymış? Ben Byron sanıyorum. Hayır hayır hayır. Ben de ben de ben de ben de. O bende kanka. Ultiyi doldurursam o bende. Şu an arkadaşlar onlardan dolayı ben melek olduğum için meleği seçtim. Çok seviyorum çünkü bende şey yok. Mortis olmadığı için iyi can verdi, iyidir. Can canlar. <laughs> Kanka 262 can, 260. Hayır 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 hayır. Ben seni koruyorum kanka. Koruyorum koruyorum, merak etme. Şu an çok çatışmalı gidiyor. Nasıl, ben seni koruyorum kardeş. Oha. Tamam, sektire sektire bizi alacak. Hayır hayır hayır. Bin aldı. Hadi alırsınız. Bir tane alırsınız artık. O iki kişiyi de almışsınız şu an. Hayır. İyi yere atmadı ultiyi. Gel kanka, sen bir Leon gelsene. Leon gelirse olacakları biliyor galiba. Hayır. 3 tane oldu. Maçta birinci puanı. Uy, adam hiper şarj attı. Adamda bir tane ruhumuz kaldı. Almamız lazım bir tane. Yenilmememiz lazım. Yenilen gaydır kanka. Hayır hayır. Onu Piper atsaydı. Hayır. Üstüne gelme. Hayır. Yenildik, bir şey olmaz. Bazenleri kötü oynayışın ne olduğunu biliyoruz. Bas seçmeyeceğim arkadaşlar. Ne seçsem ne seçsem. Bir bakayım. Ruh toplayıcıda dördüncüymüşüz. Dördüncü olmak.
Yeniden de 1 1 3 ebesinin. 17 tane alıyoruz şu an. 3 tane kaldı. 4 tane tamam. Birinciyi geçebiliriz demek bu. Ne seçsem ne seçsem ne seçsem ne seçsem. 30 olmaz kanka. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu seçiyorum. Kaç dakika olmuş bu arada? 10 dakika. 15 dakikalık bir videomuz olacak. Yüklen kanka, yüklen yüklen. Tamamdır, biz alırız la. Biz alırız. İkinciyi de. Hayır. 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 Olamaz ya. Alırız dedik, 3 tane gitti. 4 3 tane aldılar. Birincisini aldık sonunda. Ölsün, ölsünler. Ben iki tane öldürdüm kanka. Ve bir canlıyım şu an. Bir canlıyım. 3'te 3 kanka. Haydi ay. Aman küfür etmeyeceğim. Küfür edemem. Çünkü telif yer. Uy, güzel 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 güzel. Bir tane daha. Son bir tane hadi. Orada tamamdır, aldık VS'yi. Hadi. Hadi hadi, güzel güzel. Güzel. Ben de iki tane öldürdüm bu arada. Ödülümüzü alalım bakalım. Şuradaki ödülü alamamışız. Hayır. Şu ikiliyi de alıp videoyu bitirelim mi? İyidir. İyi kişiler geldi. Bir inşallah oynamayı biliyorsa alır. Keşke İzan'a gelseydi ya bizim takıma, kesin almıştık. 6'da 6 yapar mıydı? Yapardı bu arada. Adam yapardı. Kasmıyor ama kasıyor şu an. Şu an adam bir kasıyor. Adam 10, 18 bin kupa yapmış abi birisi de Moa'yı. Alırsın alır. Aa, son anda kaçtı adam. Hayır. Kim öldü? Run 2. Bir lan sana. Birisini öldürdüm. İlk ruh bizden. İlk ruh bizden kanka. İkinci kaç. Kaç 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 kaç. İki kişiyi de ben öldürdüm. 3. O ruhu alırsak 3. 4. O iki ruhu da alırsak 4. Kanka bende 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 bende. Hayır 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 hayır.
Hayır, o bende. O bende. O bende. Onu alabilirsiniz. Alabiliriz onu. Aldık tamam, 5. Bir tane daha ruh lazım bize. Oradaki ruh. Bende. Ruhu alamadık mı? Ben alırım o zaman. Tamamdır arkadaşlar. Star hediyelerinden ne geliyor? İkisini iki parmak yapacağım. Kötü. İkisinden de kötü çıktı. Videomuz bitmiştir. Umarım iyisinizdir. Haydi. Bay bay.